Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu güzel modeli birlikte yapmak istiyorum. Yapılışını anlatmak istiyorum. Modelimizin ismi bonbon şekeri, lolipop şekeri ya da balon modeli şeklinde birçok isim kullanılmakta. Modelimizi bebek örgülerinde çok rahatlıkla kullanabiliriz. Arka tarafı ve gayet kullanışlı, yapımı kolay bir model. Hemen başlayalım. İlk olarak yirmi bir tane ilmek atarak başlıyorum. yirmi bir sayısı benim modeli anlatmam için yeterli bir sayı. Bildiğimiz herhangi bir teknikle yirmi bir ilmeğimi oluşturuyorum. yirmi bir ilmeğim tamamlandı. Şimdi modelimizin daha net görünmesi için arkadaşlar başlangıçta iki diş haroşa yapmak istiyorum. Haroşalarımı ben düz örgü olarak yapıyorum. Bütün ilmeklerimi düz örgü olarak alıyorum arkadaşlar. Sıramı bu şekilde tamamlıyorum düz örgülerle. Sıra sonundayım arkadaşlar. Son iki ilmekteyim. Ben ilmeklerin kenarda düzgün durması için son ilmeklerimi ters örgü olarak alıyorum. Düz örgülerde tabii böyle. Eğer örgüm ters örgü ise tam tersini yapıyorum. Düz örgü olarak alıyorum. Şimdi burada düz örgü olarak ördüm. Son ilmeğimi ters olarak aldım. Dönüyorum. Örmeden aldım. Şimdi iki diş haroşayı tamamlamak için bu şekilde düz örgü olarak yine sıramı tamamlıyorum. Bir sıra daha yapıyorum arkadaşlar haroşa için. Düz örgü. Bu sıra bittikten sonra modeli başlıyoruz.
Toplamda üç sıra örmüş oldum ilmek oluşturduktan sonra. Şimdi modelime başlıyorum arkadaşlar. İki diş haroşa oluştu. Modelimiz dört ve dördün katı sayıların üzerine artı bir ekleyerek oluşturuyoruz. Şöyle arkadaşlar, burada yirmi bir tane ilmeğim var. Bu yirmi birin kenardaki iki tanesi iki taraftan da kenar patı olacak. Yani dördünü çıkarıyorum. Orta kısımda on yedi ilmeğim kaldı. dört ve dördün katı şeklinde düşündüğümüzde on altı artı bir şeklinde, yani on yedi ilmeğim var. Daha çok sayıda yapacaksanız yine dördün katı sayılarını düşünüp son bir tane daha ilmek ekliyoruz. Mesela yirmi dört artı bir, otuz iki artı bir gibi, altmış dört artı bir gibi devam ediyoruz arkadaşlar. İlmek sayımızı dört, dördün katı ve artı bir şeklinde modelimizi tasarlıyoruz. Şimdi iki tane kenar patımı düz örgü olarak alıyorum. on yedi ilmeğimi altı sıra boyunca ön yüzde düz, arka yüzde ters olarak örüyorum. altı sıra önde düz, yani toplamda üç tane ön yüz, üç tane arka yüzü tamamladıktan sonra oluşmuş olacak. altı sıramız ön yüzde düz, arka yüzde ters. iki tane kenar patım var. Bunlardan bir tanesini düz örgü olarak aldım, sonuncuyu ters. Şimdi ikinci sıraya geçiyorum. Modelimdeki ikinci sıra arkadaşlar. Arka tarafta bütün ilmeklerimi ters örgü olarak alıyorum. Şöyle bütün ilmeklerim ters. Bu şekilde altı sırayı tamamlıyorum. Ön yüzlerde düz, arka yüzlerde ters. Böyle tamamlıyorum arkadaşlar. Altı sırayı tamamladım arkadaşlar düz örgü olarak. Şimdi modelimizi yapmaya başlıyoruz. Bu baloncuk şeklini oluşturacağız. Bunun için ilk iki ilmeğimi örüyorum. Bunlar kenar patım. Şimdi burada modele başlıyorum. Ee, sıradaki ilmeğimi dört sıra boyunca bu şekilde dikkatli bir şekilde söküyorum arkadaşlar. iki, üç, dört. dört kez sökme işlemimiz var. İlmeği daha fazla ilerlemeden hemen tutuyorum.
Bu ipleri de toplayarak hepsi toplu olarak alınacak. Bu ilmeklerden bir tane ilmek alıyorum. Yani şöyle arkadaşlar, bu ilmeği tuttum. Bunları da üzerine alarak toplu bir ilmek alıyorum. Sonra üç tane düz örgü örüyorum. Sonrasında yine bir tane aynı işlemi yapıyorum. Sökme işlemi. bir, iki, üç, dört. Tutuyorum bunu kaçmasın. Bu şekilde topluca hepsini bir ilmek olarak alıyorum. üç tane düz örgü. Fazla yaptım sanki, evet. üç tane düz örgü, tekrar sökme işlemim. bir, iki, üç, dört kez ve hepsini toplu alıyorum. üç tane düz örgü, bir tane sökme işlemi, iki, üç, dört alıyorum. Şimdi yine üç tane düz örgüm, bir tane sökme işlemi ve son iki kenar patımı düz örgü olarak kapatıyorum. Yani birini düz, birini ters. Şimdi arkadaşlar modelimiz oluştu. İlk kısım, ilk bonbon şekerleri oluştu. Modelimiz altı sırada bir oluşmakta. Bu yaptığım sıra diğer işlemin ilk sırasıydı. Yine bir altı sıra yapacağım üst kısma diğer bonbonlar için. Şunu tamamladım. Şimdi bunun için bir altı sıra yapmam gerekiyor. Bunun için de ilk sıramı şu anda yaptım. Bunu birinci sıra kabul ediyorum. Arkayı dönüyorum. Bütün ilmeklerimi ters ilmek olarak, hepsini ters örgü olarak alıyorum. Sıra sonuna kadar. Bu ikinci sıram modelimde şu anda. Toplam altı sıradan oluşacak. İşlem yaptığım sırayı birinci sıra sayıyorum. İkinci sıram da tamamlandı. Şimdi arkadaşlar üçüncü ve dördüncü sıra, beş, altıncı sıra yine aynı şekilde ön yüzde düz örgü, arka yüzde ters örgü olarak tamamlayacağım. Sonra tekrar açacağım kamerayı.
Bu şekilde ilk bonbonlarımız tamamlandı. Evet arkadaşlar, altı sıra tamamlandı. Şimdi ikinci sıra bonbonlarımızı yapacağız. Bunun için de ilk iki ilmeğimi düz örgü olarak alıyorum. Şimdi bir alt bonbonlarda ilk işlemimi hemen burada yapmıştım. Şimdi burada yapmıyorum. Burada bir kaydırma işlemi var arkadaşlar. Bakın, bütün bonbonlar arka arkaya değil, bir kaydırma yapılmış. Buradakini uyguluyorum hemen. Şöyle iki tane ilmeğimi düz örgü olarak alıyorum. İki kenar patından sonra toplam dört ilmek. Şöyle baktığımda alttaki bonbonun bonbon üç tane ilmekten oluşuyor. Ortadakinin tam üzerindeyim. Sökme işlemimi burada gerçekleştiriyorum. Alttaki bonbonun tam orta noktasında. bir, iki, üç, dört. dört kez bu işlemi tamamlıyorum, sökmeyi ve hepsini toplu olarak alıyorum. üç tane şimdi yaptığımda düz örgü diğer bonbonun tam orta noktasına denk gelecek. iki, üç, dört alıyorum. bir, iki, üç. Evet, arada bakın bonbonlar üst üste değil, boşluklarda. Şimdi üç tane düz örgümü yaptım. bir, iki, üç, dört ve bunları da topluyorum. bir, iki, üç. Yine bir sökme işlemi. dört. Bunları da toplu olarak alıyorum. bir, iki ve sonrasında iki tanesi kenar patı. Şimdi e, bu tamamlandı. İkinci bonbonlar tamamlandı. Üçüncü bonbonlara geçmek için arkadaşlar yine altı sıra yapacağım. Birinci sıram yine tamamlanmış sayıyorum. Çünkü burası birinci sırasıydı o işlemin. beş sıra daha örüyorum. Arka yüzlerde ters örgü, ön yüzlerde düz örgü. Sonra kamerayı öyle açıyorum. altı sıra tamamlandı arkadaşlar. Üçüncü bonbonları da yapalım. Şimdi burada ilk bonbonlarda ne yaptıysam aynısını yapıyorum. Çünkü şöyle baktığımda bakın bu birinci bonbonlarla üçüncüler birbirinin hizasında. Aynı şekilde devam ediyorum burada da. İki tane kenar patımı düz örüyorum.
Sökme işlemini yapıyorum burada hemen. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç düz örgü. Bonbonları ben üç olarak yapıyorum arkadaşlar. İsterseniz farklı ipliklerle, hani daha kalın iplikli, daha büyük modeller, mesela hırka kollarında falan bu model çok güzel olacağını düşünüyorum. Böyle beş, beş ilmekle de yapabilirsiniz bonbonlarınızı. Şu an burada bebek modeli olarak gösterdiğim için üç olarak yapıyorum. üç tane düz örgü, bir tane hemen sökme işlemi. Yani tek sayı olması gerekiyor arkadaşlar bonbonlar için. bir, iki, üç, dört. Evet. bir, iki, üç. iki, üç, dört şeklinde. Yani burası ilk yaptığımız bonbon kısmının aynısı arkadaşlar. Bu şekilde bütün örgümüzde devam ediyoruz. İki döngü olarak bir böyle bonbonlar, bir de böyle onun ara kısmında bonbonlar olacak. bir, iki, üç. Yine sökme işlemi. bir, iki, üç ve son olarak yine sökme işlemi. Bundan sonrası arkadaşlar aynen ilk yaptığımız, bakın üçüncü bonbon tamamlandı. Şimdi e, bu diğer sıranın, diğer bonbonların yani ilk sırası oldu. Yine altı sıraya tamamlayıp şu kısmı bu defa tekrar edeceğim ve bu şekilde örgümüz devam etmekte. Bu şekilde arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.